Merhabalar. Geçen derste sorduğum soru ve verdiğim ödevi çözümleyelim. Öncelikle sorduğum soruyu hatırlayalım. Dünyaya geldi derken nasıl bir fiil kullanmalıyız? Bu fiili elde etmek için tek tek öğeleri çevirmek bizi cevaba götürecektir. Dünyaya demek için bedonya ve tabii ki gelmek fiili olarak amadeni kullandığımızda bedonya amaden, yani dünyaya gelmek fiilini oluşturmuş oluruz. Öyleyse şu iki cümleye dikkatle bakalım. او در سال هزار و نهصد و هفتاد و هشت میلادی به دنیا آمد. مادرش او را در سال هزار و نهصد و هفتاد و هشت میلادی به دنیا آورد. Bu iki cümle arasında temel bir fark var. İlk cümlede bir kimse, yan, fazladan hiçbir bilgi verilmeksizin bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında dünyaya geldi. İkinci cümle ise etkeni olan bir cümledir. Annesi onu dünyaya getirmiştir. Ne zaman? bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında. Şimdi de geçen dersteki cümlemize bakalım. غذا نخوردنش عادی نبود. انسان شکمو و پرخور سابق پشت چشمانش نبود. مثل یک گل پژمرده بود veya مثل یک گل پژمرده بود. سفید و ساکت. نه غذا، نه آب. فقط هوا، هوا و نه چیز دیگر. Tabii ki bu anlatıyı çevirirken sadece Farsça Farsça sözlük yeterli olmayacak. Önceki derslerden gramer ve sözcük bilgisine de ihtiyaç duyacağız. Bu sebeple dersleri takip eden öğrenciler için pek zor bir ödev olmayacak. Sözcüklerden başlayalım. Adi, basit, niteliksiz, hatta belki kötü ürün için adi sözcüğünü kullanıyoruz. Farsçadaysa adi sözcüğü alışılmış, periyodik olarak tekrar eden iş, hareket anlamında veya rutin anlamında kullanılacak. Bu kökten gelen dilde kullandığımız birkaç sözcüğü de görelim. Adet olmak, menstruasyon dönemi. Bu bağlamda aylık alışılagelmiş, doğal periyodik bir döngünün vücut tarafından yinelenmesi. Vakayı adiye, belli bir aralıkla tekrarlanan alışılmış vakalar, olaylar dizisi. Porhor ve şekemu. Aşağı yukarı aynı anlamdalar. Şekemu boğazına, karnına düşkün, porhor ise çok yiyen anlamına gelir.
Şimdi bu sözcüklerin nereden, nasıl türediğine bakalım. Şekemu, karın anlamındaki şekem ve vav sesinin birleşmesiyle ortaya çıkar. Sona gelen vav, hala tartışmalı olsa da çok büyük ihtimalle averden fiilinden türemiş olabilir. Ve tabii ki şekem aver, karın şişirten, karın dolduran, karın getiren anlamlarına geliyor. Şimdi porxora bakalım. Porxordaki por, dolu, fazla, epey, pek, çok anlamlarına gelir. Hor ise yemek, eylem anlamındaki hordan fiilinden türemiştir. Pek yiyen, çok yiyen, yemeği seven anlamlarına gelir. Sabık sözcüğü sabıka sözcüğünde de görülür. Sabıkalı dediğimizde aslında geçmişli deriz. Ama sözcüğün anlam yükü geçmişi kötü eylemlerle dolu, suçlu anlamda kullanıyoruz. Asr-ı sabık denilirken aslında geçmiş yüzyıldan bahsediyoruz. Geçmiş, geçmek bağlamında sollamak fiili de Arapça ve Farsça'da bu kökten türer. Bu yüzden sabıklardan olmak dendiğinde aslında eskilerden ya da öncekilerden olmaktan ziyade öne geçenlerden olmak çoğunlukla sevap, iyilik anlamında, başkalarını sollamak, geride bırakmak, geçmek anlamını taşır. Sözcüklerin anlamlarını içselleştirdiğimize göre cümlemizi çevirmeye başlayalım. Bu çeviri telaffuzları ve okunuşu dinlenmeksizin pek anlamlı olmayacak. Çünkü henüz tamlamaların tam olarak nerede geldiğini bilecek, tespit edecek ve onları doğru bir şekilde kullanacak kadar bilgi sahibi değiliz. Öyleyse benim okuyuşuma dikkat edin ve tamlamaların hangi sözcükler arasında olduğunu ekranınızda görünen metinden takip edin. Başlayalım. عادی، چیزی که عادت است، کاری که معمول است، نرمال. شکمو، پرخور، غذا را زیاد خوردن، بسیار خوردن، خوردن را دوست داشتن. سابق، چیزی که قبلا بود. پژمرده، مردن گل، تمام شدن عمر گل، به پایان رسیدن عمر گل. ساکت، بی صدا. فقط، تنها، sadece. چیز، شیء. مردن، از دنیا رفتن، وفات، مرگ، مردن. Anlatıyı okuyorum. Lütfen dikkat edin. غذا نخوردنش عادی نبود. انسان شکمو و پرخور سابق پشت چشمانش نبود. مثل یک گل پژمرده بود veya مثل یک گل پژمرده بود. سفید و ساکت.
نه غذا نه آب. فقط هوا، هوا و نه چیز دیگر. Şimdi ilk cümlede غذا نخوردنش عادی نبود. Bu cümleyi çevirmek için غذا خوردن'dan başlayalım. Biliyoruz ki bu fiilin anlamı yemek yemek, beslenmek anlamını taşır. Bu fiil iki eklentiyle anlam bakımından değişmiştir. İlkin خوردن fiilinin başına gelip olumsuzlaştırılan ne eki, sonra da yemek yemek artı si ile oluşan yemek yemesi anlamına katan aş ekini görüyoruz. Dolayısıyla yemek yemek, yemek yememesi halini alıyor. Şimdi adi budan çizi bir şeyin gayet doğal olması, alışılmış olması anlamına geliyor. Buna karşın adi nebuden çizi bir şeyin alışılmışın dışında olması anlamına geliyor. Sonuç olarak غذا نخوردنش عادی نبود cümlesini yemek yememesi normal, alışılmış, alışılagelmiş değildi olarak çevireceğiz. انسان شکمو و پرخور سابق پشت چشمانش نبود cümlesinden انسان شکمو و پرخور kısmını çevirerek başlayalım. Tamlama geldiği için obur, doymak bilmeyen insan diyebiliriz. Tamlamanın tamamını alalım. انسان شکمو و پرخور سابق. Önceden önceki obur ve doymak bilmeyen insan diyelim ve devamını okuyalım. پشت چشمانش نبود cümlesinde پشت چشمانش tamlamadır. Bu sebeple gözlerinin arkasında, ardında anlamını verip nabud'u koyarak değildi, yoktu, orada değildi anlamına katabiliriz. Bu cümleyi de gözlerinin ardında o eski, obur insan yoktu şeklinde çevirebiliriz. مثل یک گل پژمرده بود cümlesini iki farklı şekilde de okuyabiliriz. İki okunuşun nasıl anlamları geldiğine bakalım. مثل یک گل پژمرده بود. Bir çiçek gibi solgundu. مثل یک گل پژمرده بود. Solgun bir çiçek gibiydi. Peki sizce hangi okunuş almamız gerek? Bu cümle özeline bakılınca ikinci, yani tamlamalı anlamı almamız çok daha makul görünebilir. Peki bu cümlenin öğelerinden birkaçı bu cümlenin içinde olmayabilir mi? Elbette olabilir. Bazen edebi anlatımlarda sıfatlar cümle içinden çıkartılıp yan cümleye yerleştirilebilir. Bunu yapmaktaki amaç vurguyu arttırmak, duygu tonunu yükseltip okur veya dinleyiciye genellikle kaybın şiddetini vurgulamaktır. Örnek görelim. Ufacık gözleri olan pırıl pırıl bir oyuncak bebeğim vardı. Bir oyuncak bebeğim vardı, ufacık gözlü, pırıl pırıl bir oyuncaktı.
İlk cümle haber, ileti niteliğindeyken ikinci cümle duygu tonu bakımından daha farklıdır. Aynı durum Farsçada da geçerli. Bazen sıfatlar aslında bağlı olduğu cümlenin dışına taşırılarak duygu tonuyla oynanır. عروسکی کوچک داشتم که چشمانش براق بود cümlesi küçük bir oyuncak bebeğim vardı ki gözleri parlaktı anlamına geliyor. عروسکی داشتم, دستانش کوچک, چشمانش براق. Bir oyuncak bebeğim vardı, elleri ufak, gözleri parlak. Şimdi burada da مثل یک گل پژمرده بود, سفید و ساکت cümlesinde de beyaz ve sessiz sıfatları cümlenin dışına taşarak anlam yükünü, duygu tonunu değiştirmiştir. Öyleyse bu iki cümleyi birleştirelim. Birleştirelim birleştirmesine ama hangi okunuşu referans noktası belirleyeceğiz? مثل یک گل پژمرده بود cümlesini mi yoksa مثل یک گل پژمرده بودو mu? Tabii ki okuma şeklimiz anlamı etkileyecektir. Deneyip görelim. مثل یک گل پژمرده سفید و ساکت بود. Sessiz, beyaz ve solgun bir çiçek gibiydi. Bu cümlede kişi sessiz, beyaz, solgun sıfatlarını alarak bir çiçeğe benzetiliyor. Buna karşın مثل یک گل سفید و ساکت پژمرده بود. Beyaz, sessiz bir çiçek gibi solgundu cümlesinde beyaz ve sessiz çiçeklerin olmaya alışkın olduğu solgunluk niteliğini taşıyor. Bu sebeple iki okunuş, iki farklı anlamı verecektir. Tabii ki sıfatların dışarı taşınması veya taşması duygu tonunu arttırmayı amaçladığı için مثل یک گل پژمرده بود cümlesini tercih edeceğim. Çünkü öbür türlü yine sıfatları sadece sıralamış olacağız. Lafı uzatmadan devam edelim. Ne gaza, ne ab, fakat hava, hava ve ne çiz diger. Ne yemek, ne su, sadece hava. Hava ve başka hiçbir şey. Bu anlatıyı ve dersi bu bilgileri vererek noktalayalım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle esen kalın.